Merhaba, yine bir posturut yarışmasında birlikteyiz. Ben yarışmanın sunucusuyum. Her zaman olduğu gibi bir yarışmacımız var tabii. Yarışmacımız gelsin lütfen.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
E, İsmim Atalay, kırk beş yaşındayım. Ee, özel bir şirkette yönetici olarak çalışmaktayım.
Harika. Yarışmamızın formatını biliyorsunuz. Biraz sonra size bir kelimenin anlamını soracağım. Bu kelimenin anlamı ile ilgili size yardımcı olmak üzere uzman arkadaşlarımız gelecek. Hatta hemen uzman arkadaşlarımızı da davet edelim. Komutanım merhaba. Bugün size yardımcı olmak üzere bir emekli sualtı taarruz üstadımız var. Bir akademisyenimiz, bir paleontoloğumuz ve bir araştırma görevlimiz var. İstikşafi kelimesinin anlamını bilmenizi istiyoruz. Kendisini bekletmeyelim. Komutanım hoş geldiniz. Emekli S A T komutanımızdan istikşafi kelimesinin anlamını rica ediyoruz. Buyurun efendim.
Hoş geldiniz sayın yarışmacı. Efendim ben Türkiye'nin ilk emekli S A T komandosuyum. Albaylık rütbesinden emekli oldum. Uzun yıllar NATO tatbikatlarında çalıştım. E, Sualtı Taarruz Biriminin komutanı olarak genellikle görüyorsunuz fularımı da Kırmızı Kuvvetler'in komutanlığını üstlendim. Kırmızı Kuvvetler, sayın yarışmacı, saldırı anlamına gelir. Bizler S A T komandoları olarak tatbikatlarda denizlere mayın bırakırız ve bu mayınlara çarpan gemiler batar mı? Hayır, hayır batmaz. Tatbikatta gemi batırmayız. Ama ne yaparız? O mayına çarpan gemiler boyayla işaretlenir. Ama ne kadar hasar aldığını boyanın miktarından çıkarırsınız. İşte geminin batacak kadar mı hasar aldığı, yoksa sadece küçük bir hasarla mı bu çarpışmayı atlattığı için yapılan görüşmeye istikşafi görüşmeler denir. Eğer gemi batacak kadar hasar almışsa o istikşafi görüşmeler sonucunda batık statüsüne geçer ki bu da o ekibin savaşı kazandığı anlamına gelir. Benim komutamdaki Kırmızı Kuvvetler on tatbikatın dokuzunu kazanmış ve NATO bana onur madalyası vermiştir. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Biz de çok teşekkür ederiz komutanım, eksik olmayın. Bir sonraki açıklama için araştırma görevlimize başvuruyoruz. Sayın araştırma görevlimiz, istikşafi ne demek?
Merhaba, ben Fars Dili ve Edebiyatı alanında araştırma görevlisiyim. Özel bir üniversitede araştırma görevlisi olarak görev almaktayım. İstikşafi kelimesinin kökünü zihnimden araştırdım. İstikşafi, istikşafi, istikşafi. Tekrar tekrar söyleyince siz de fark edeceksiniz. İstikşafi, mesela st değil kökü, kışf, kışf kökünden türemiş bir kelime. Kışf, kışf, keşif, kaşif, istikşafi. Hep bu kökten türeyen kelimeler bunlar. E, istikşafinin kendisi keşif, keşif ve tahkik etmeye çalışmak, etraf ve teferruatını, etraf ve teferruatını zahire çıkarmak. Evet, anlamı böyle. Ee, emekli albayımızın anlattıkları sadece özel bir durum.
Delikanlı askere gittik mi?
Ee, ben şu an e, üniversitede olduğum için benimki tecilli henüz.
Ya, ya.
E, gitmedim. Bu, bu kadar söyleyeceklerim.
Evet, cevabımızı da aldık galiba. Bir başka akademisyenimize o zaman başvuralım.
Ülkem adına utanıyorum. Kimler akademik kadrolara yerleşiyor? İnanın çıldıracağım <laughs> yani. Gerçekten inanamıyorum yani. İnanamıyorum. Yani şu kişinin e, hangi üniversitede nasıl kadro bulduğunu bilmiyorum diyemeyeceğim. Biliyorum, evet. Biliyorum maalesef, maalesef, maalesef biliyorum. Yani o durumlara geldik. Yani bu denli hatalı bir anlatımı, bu denli rahatlıkla şurada savunuyor ki ben buradayım. Yani akademisyen olarak ve ben farkında mısınız bilmiyorum. Postdoc yapmış bir doktor öğretim üyesiyim. Karşımda bu çocuk böyle anlatıyor ve kimse de hiçbir şey... Siz nasıl çağırdınız? Çok merak ediyorum. Yani neden çağırdınız? Hayır, onu çağırdınız. Beni neden çağırdınız? Yani yüzlerce işim varken ben geliyorum ve karşımda bir araştırma görevlisi sadece uyduruyor. Ee, sonrasında da beni alıyorsunuz. Yani gerçekten inanamıyorum. Neyse, daha fazla zaman kaybetmemek istiyorum kendi adıma, kendi zamanım için. İstikşafi keşif kökünden gelir. Keşif ve tahkik etmeye çalışmak demektir. Bu kadar.
Hmm. Evet, gerçekten çok iyi ki gelmişsiniz. Çok teşekkür ederiz. Çok açık oldu. Bir, bir de paleontoloğumuza soralım son olarak.
Yani paleontolog olarak ben tabii taş bilim, fosil bilim. E, onun için sık sık Arabistan'a giderim. Araştırma görevlisi kardeşim. Sen akademisyene boş ver. Yaşın kaç?
Askerlik çağı.
E, yirmi, yirmi, yirmi altı.
Ha, çok güzel. Çok güzel ilgilenmişsin. Eski Türkçe ile ilgilenmişsin. Fakat keşif değil. Kaşftır o. Arapçada kaşf, vahalarda suyun yanına gidip kumu sıkmak ve suyunu çıkarmaktır.
Bu suyunu çıkarma daha sonra gelişerek mesela hamamlarda e, göbek taşının üstünde havluyu sıkarak da suyunu çıkarırsınız. Daha sonra bu e, tabir istikşafi görüşmeler bir nevi suyunu çıkararak görüşme, yani dibine vurma. E, çok affedersiniz, yani bokunu çıkarma anlamına gelir. Su, konu budur. Suyunu çıkarmadır. Başka hiçbir şey değildir.
Evet, suyu çıktı zaten kelimenin. Şimdi de yarışmacımıza soralım.
Ben araya girmek istiyorum. Bunca hakareti ben hiç hak etmedim. Ee, buraya beni çağırdınız. Ee, korumuyorsunuz, etmiyorsunuz. Bana bu şekilde saldırılmasını. Postdocunuzu nerede yaptınız?
Konya. Var mı bir şey?
Yok, peki. Efendim buyurun, araştırma görevlisi arkadaşımız bir şey mi söylüyorsunuz?
Yok, hayır, yok, hayır, hayır.
Ha, korumuyorsunuz falan.
Ben de kendisini tanıyorum. Ben de kendisini tanıyorum zaten. Ben de kendisini tanıyorum. Burada bu ilk karşılaşmamız değil. Tanıyorum kendisini. Nerede postdoc yaptığını zaten biliyordum. Biliyor olmama rağmen sordum.
Peki.
Sayın sunucu, ne kadar sürecek bu daha?
Çok özür dilerim komutanım. Hemen müdahale ediyorum duruma. Sayın yarışmacımız, o zaman size soralım. Sizce istikşafi ne demek?
Ben araştırma görevlimizin söylediklerine katılıyorum. Ee, komutanımızın, paleontoloğumuzun ve akademisyenimizin e, verdiği bilgiler beni çok tatmin etmedi. Sanki araştırma görevlimiz daha fazla detaylara inmiş ve araştırmış bunu.
Peki. O zaman sizi tebrik ediyoruz sevgili yarışmacımız. Araştırma görevlimizin açıklaması doğruydu. İstikşafi keşfetmek, tahkik etmek ve zahire çıkarmak, yani açığa çıkarmak anlamında kullanılır. Siyasette de son günlerde çok duyduğumuz gibi istikşafi görüşmeler çok yapılıyor. Karşılıklı birbirinin niyetini anlatmak, keşfetmek, açığa çıkarmak için yapılan görüşmeler için kullanıyor.
Akademisyen ne dedi peki?
Ben de tam onu soracaktım.
Ben daha doğrusunu söylemiştim ama maalesef, maalesef ülkem adına yine utandım.
İki kelimeyle değil de biraz daha bir dört kelimeyle söyleseydiniz çok daha anlamlı yere ulaşacaktı.
Uzatmamı mı beklediniz?
E, iki kelimeyle anlaşılmıyor. Eğer ki e, bu şekilde ders verirken iki kelimeyle söylüyorsak çocuklar da bunları anlamayacaktır. Biraz daha açmak çok daha faydalı diyorum.
Uzatmayı sevmem. Çocuklarım da sekiz gibidir.
Özellikle ders verirken de sayın akademisyen hocam olabilir.
Ee,
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok doğru bir noktaya değindiniz.
Peki, <laughs> ortalık karışmadan kapatalım. Çok teşekkürler yarışmacımıza katıldığı için. Bir başka posturut yarışmasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, saygılar, sağlıklı günler.